Evet arkadaşlar, bugün kırtasiye şeylerinden part kaç bilmiyorum ama bir tane daha geldi arkadaşlar. Bu ne? Size sürpriz olsun arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz sakınlıkla. Görüşürüz. Görüşürüz ne alaka? Burada şuraya bakmayın, reklam saymayın lütfen. Hani böyle yaparlar ya, yaptım. Evet arkadaşlar. Okuldan daha yeni geldim. Kargo şeydeymiş. Annem gösterdi bana. Koşarak video çektim. Unuturum diye arkadaşlar. Tipime bakmayın o yüzden. Dur bir saniye, ben şurada düzelteyim geleyim şu üstüme. Evet, geldim. Evet arkadaşlar, şimdi bu. Açıyorum. Makassız açacağım. Allah'ım. Allah. Oh! Arkadaşlar açtım. Şuradaki şeyini yırtmayayım da bari. Hepsini yırttım. ASMR. Evet, ben bu köpüğü nasıl açacağım? İnsan bir düşünür ya. Birkaç kere bantla yeter. Bu ne? Allah'ım sabrımı yükselttiler. Yani şu kalsın şurada. Bismillahirrahmanirrahim. Açamayacağımı düşünüyorum. O yüzden bir şey yapmıyorum. Açıyorum ya. Açıyorum. Yok, açamıyorum. Açamıyorum dediğimde açarım diye açamıyorum diyorum arkadaşlar. Açamıyorum. Açıyorum. Aha bakın açamıyorum. Açıyorum deyince açılmıyor. Bakın şimdi. Açamıyorum. Açıldı ya. Ne kadar değişik bir macera. Tipe bak ya. Termos arkadaşlar. Bu arada termosu niye aldım söyleyeyim mi? Daha sağlıklı çünkü. Cam daha sağlıklı da ama şey oluyor arkadaşlar. Ama bunun şeyini vermediniz mi? Vermediyseniz bakın çok bozuşuruz. İçinde ne var bunun? Bence şey var. Hı. Pipete.
Ben ellemem onu. Ne kötü kokuyor. Şöyle bir ipi var.
Alev servis mi?
Anneciğim video çekiyorum. Video çekiyorum.
Ay ne kadar güzelmiş.
Bakarsın videodan sonra.
Dur şey yapma da.
Ya ne yapacağımı bilmiyorum. Allah'ım açılmıyor, açılmıyor.
Açma dursun.
Herhalde şöyle. Heh, açıldı. Nazik bir şekilde davranırsanız o da size nazik davranıyor ve arkadaşlar açılıyor. Artık böyle yapmayı ihmal etmeyin. Yanlış yere atıyoruz. Aa, koli kafamdan da büyük. Wow. Ama bu bize ne kadar yardımcı olur bu koli biliyor musunuz arkadaşlar? Yağmurlu günlerde bizi korur. Şöyle ben bunu ağzıma tıkıştırayım. Hani videolar oluyor ya, peçeteler çekiyorlar. Bak dümdüz geldi. Böyle buruşturmuşlardı ama dümdüz geldi bak. Buna hayran kaldım. Şöyle yanına arkadaşlar. Şöylemesine geçiriyorsunuz. Ama annem bir bunu yıkasın. Arkadaşlar şimdi size iki tane özelliği var bunun. Bunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz bir burada bir burada tuş var. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bu tuşlardan buna basarsanız şurada kilit yeri var. Şuna basarsanız bu. Ana. Arkadaşlar bu iki türlü mü geliyor? Aa, bir saniye. Bir saniye. Yani pipette olan yukarı çıkar herhalde, bilmiyorum. Bakın arkadaşlar şöyle basar, şu kilidini açıp şuraya basarsanız şura açılıyor. Sonracığıma şu yukarıdaki tuşa basarsanız, Allah'ım niye açılmıyor? Heh. Bu pipetli yere açılıyor. Ben arkadaşlar pipetli yerinden kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü pipetli yerinden kullanmam bence azıcık sağlıksız olacaktır. Arkadaşlar ben şu alt bölümünden kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü daha sağlıklı olabilir. Çünkü arkadaşlar bakın bir. Şu üst kısmı gerçekten çok kötü kokuyor arkadaşlar.
Pardon.
Anneciğim bunu yıkar mısın?
Hı hı.
Şuradan galiba şuraya şu pipet takılıyor.
Ver bana bakayım.
Saniye. Ama anneciğim bir şey diyeceğim, bir baksana. Burada niye ikili şey var?
Aha bakın şunu şöyle taktığımda iki türlü gelecek bana o zaman.
Ver bana.
Bilmiyorum nasıl kuracağım.
Ya iki türlü.
Hemen ama anneciğim bir baksana şuraya.
Hı hı. Ver bana bir. Bana bir ver.
Şurada iki yer var.
Tamam. Hayır bak şöyle. Biri buradan olacak.
Bir saniye.
Biri buradan olacak. Biri buradan.
Tamam da anneciğim bak buraya bunu koyduğumda buradan içebilecek.
Hayır. İçeceksin. Bak delik var.
He anladım, tamam.
Görüyor musun? Dikkat et.
Anladım ne olduğunu. Evet arkadaşlar, böyle bir suluk. Şimdi size tamını göstereceğim. Bunu takıyorsunuz. Bunu takıyorsunuz. Annem bunu yıkayacak birazdan. Ama güzel yani suluk. Rengi de güzel. Ben bunu sticker yapıştıra yapıştıra güzel yaparım vallahi. Önemli değil yani. Şöyle mesela tam öne gidelim. Şöyle şu yazısı. Altındaki etiketi çıkartacağım. Altı bakın şöyle. Sonra çıkartacağım. Şöyle arkadaşlar şöyle atmalık yeri var. Şöyle geçiriyorsunuz üst taraftan. Şöyle alta takıyorsunuz. Sonra şöyle ay kopuyordu. Alttan üste geçirirsiniz herhalde ama ben geçiremiyorum. Annem geçirir arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bakın şöyle ya. Şöyle geçiriyorsunuz işte şuradan. İşte bu kadar arkadaşlar. Böyle bir suluk. Bence güzel. Rengi falan. Oradan azıcık değişik gözüküyor olabilir ama arkadaşlar normal kendi gözünüzle görürseniz gayet güzel, başarılı. İyi geldi. Başarılı, güzel geldi arkadaşlar. Öneririm. Bu arada hepsi buradan aldık ve reklam yapmıyorum arkadaşlar. Hepsi buradan aldım dedim ya, reklam yapmıyorum. Böyle arkadaşlar ben bayıldım suluğa. Hep reklam yapmıyorum dediğim gibi hepsi buradan aldım ve markasını söylüyorum size. Ters okunuyor herhalde. Dıller. Siz şuradan okuyun. Dıller. Açıklamaya da yazacağım adını. Bu arada bu suluğun sahibi reklam yapmıyorum, haberin olsun. Gayet başarılı ve güzel bir suluk. Kesinlikle tavsiye ediyorum ama tadına baktıktan sonra güzel mi kötü mü olduğunu anlayacaksınız. Ama bence iyi diye düşünüyorum. Çünkü görünüş iyi, içi iyi, dışı iyi. Her şey iyi gelmiş. Ben bayıldım. Tavsiye ederim size yani. Şöyle bunun kurulum şeyini açalım. Bunu da koyalım. Uuu. Şöyle çevirebiliyorsun.
Arkadaşlar dediğim gibi tavsiye ediyorum. Reklam yapmıyorum. Sadece size söylemek için diyorum. Siz de alabilirsiniz. Gayet başarılı ve güzel bir ürün. Bu arada like atmayı, abone olmayı sakınlıkla unutmuyorsunuz. Tekrar söyleyeyim. O zaman arkadaşlar videomuza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. 1000 abone olmayı çok istiyorum. Benim 1000 aboneye ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz.